Babam 333'lüydü. Derdi ki rahmetlik, vardık bir müstamel şey verdiler.
Elbise.
Elbise verdiler. Onu 3 sene giydim derdi. Sökülen, yırtılan yerini elimizle dikerdik derdi.
Evet.
Ondan sonra Ceyhan'a getirikler, trenle oraya indirikler. Araç yok, gereç yok. Oradan yayan Kozan'a gelikler işte.
Ceyhan'dan Kozan'a.
He, Ceyhan'dan Kozan'a. Orada gayrı şeyler alık işte sırtına giyik. Gene geri de derdi. O elbiseye gene geri gönderdim derdi bak.
3 sene giymiş, dikmiş yırtığını.
3 sene giymiş, ondan evvelki kaç sene giymiş gayrı.
Askeriyeye geri teslim etmiş.
He.
Bir de ondan önceki kişi giymiş.
Geri de he. Tabii tabii. Ondan önceki kaç sene ya, Allah yardım etsin ya.
Zormuş. Hayat çok zormuş.
Ya şimdiki aba, en güzel zamanda yaşıyor.
6 aya düştü askerlik.
Askerlik Altay'a düştü ya. Aslında o da yanlış ya. 6 ay askerliği niye?